Alevi başlıyor. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Bu bir yarışma. Buyurun buyur, hadi buyur, başlayın lütfen. Tak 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 tak. Birbirinden iddialı gelinler Show TV'de yarışıyor. Ta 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 ta. İnanmıyorum. <laughs> ben çok kırmızı buldum. Düğün <laughs> aldım. Burada kameranın var ya. Hayır. Çeyizler seriliyor. Yanma. Aa, da? Çeyiz odam. O benim gelinlik şemsiyem. Simli bir kumaş. Sunumlar yapılıyor. Nurdan <laughs> Hanım. Hepsini sen mi yaptın? Yadırgamak için söylemiyorum. Ne güzel. Başka bir kusur bulamadınız zaten. Tokat sarması. <laughs> Koltuklardan perdelere, saçtan makyaja her şey değerlendirmeye dahil. 80 milyar takım oldu. Şok oldum. Salon biraz ufak gibi. Evet. Dans göremedik ama. Evet. Temizlikten notumu kıracağım. Evet. Öyle olur. Bunu kim yaptı? Pis diyorsunuz evet. yani bana. Her şey büyük ödülün <laughs> sahibi olabilmek için. Taşlı sevmiyorum ben. Değil mi? Böyle <laughs> mi <laughs> Gelin evi 7 Aralık Pazartesi'den itibaren hafta içi her gün Show TV'de.